Ha ben yıkılmış ondan tanıyamadım.
Nerede?
Ama şeyde
Ama
İstasyon açıp
Tamam.
İstasyon burada
Bu olduğumuz yer şurası
yıkılmış buralar.
Kafada değil.
değil.
Bunların hepsini işte buraya Aynen.
Orası şeyde, refüjde kalacak.
Gideceğiz.
Yani kıvamında aşağı inip ortaya oturuyor.
Onu bir konuşalım.
O abi onu çağırdı.
Yani burada ortaya oturuyorsak şimdi karayolları burada kavşağa bağlanan iki tane daha yol, yeni yol
Evet.
Mevcut aksımızı genişletiyor karayolları.
O nasıl yıkım yapmadan nasıl genişleyecek?
Hattı var. Bu boşluk geniş bir boşluk.
Kaldırımları falan mı alıyor? Ne yapıyor?
Kaldırımları alıyor. Yani şurada mesela 5 metre, öbür tarafta 5 metre 5 metre kaldırım olan yeri çekiyor 2,5 metre. Şimdi ne öngörüyor? Oradan bu tarafa sürekli akan bir yolu var. Bu tarafı kavşaklardan alıyor. Eğer
Nerede çıktık aç kafadan?
Aç kafadan aslında şurada çıkıyorduk. Burası aslında beklemedeydi.
oradan alıyor.
Hold'tu.
Tamam aç kafadan çıktık or- ortaya oturduk.
Ahmet Başkanım. Dolu. Evet.
Şöyle tam ortaya oturuyoruz abi.
Burada şuradan Gümüşhane'ye doğru yol bağlantısı var değil mi başkanım?
Ha tamam. Ortaya oturuyorsak
Evet bu Gümüşhane bağlantı yolu olacak.
Heh, Gümüşhane bağlantı burada bir kavşak projesi var.
Şu anda şurası zaten.
Onu alacağız şimdi.
şimdi orta
Şimdi peki bu durumda biz aç kapı mı yapalım? Bunu ilerleyip basıp
Delme tünelle devam edip yolun üstüne geçince ortasından bağlantı.
delme tünelle devam edip şuradan bir yerden çıkalım.
Yani tam terminal olacak. Buradan yukarı kalkışımız var ya bizim de terminal bağlantısı var yukarı.
Tamam zaten şu kavşak da şöyle büyüyor burası. Şunu göstereceğim.
Burası bir randavat oluyor yani.
Şimdi başlıyor.
Başlıyor.
Tabii tabii.
O zaman onları da alalım sizden.
İstasyon iptal Yok onlar otogar bağlantısı.
Evet, onlar da beraber. İstasyon orada istiyoruz. Tabii. Orada sıkıntı yok.
Yok yok bu şurası kütüphane.
Tam tam.
Hı?
İstasyonun olduğu yerdeyiz.
Tam şu an istasyonun olduğu yerdeyiz.
Tamam.
Burası yer altında mı yoksa hemzemin mi?
Aç kapa.
Aç
Yeraltı.
Yer
kapı
Aç kapa.
altında.
Tamam.
Açacağım,
Yeraltı.
Tamam.
kapatacağım yerin altındayız.
Aynen.
Ama çok derinde değiliz.
Tamam.
Değiliz yok yok. Aynen.
Ha, ne kadar?
Şuradan sonra çıkıyoruz.
Bu, burası da aç kaparak devam ediyor. Bu yeşil or ağaçları falan şey yapmayalım diye.
Gene, gene bir 20-25 metre var başkanım.
Hı hı.
Daha sonrasında havalimanını da biz aç kapa yaptığımız için komple aç kapa devam ediyor.
Buradan aç kapıya inip yolun altından geçeceğiz öyle mi?
Evet aç kapayla.
Tüneldeyiz yani. Tünelde devam ediyoruz.
Hı.
Hızlı şekilde dönüş yapacağız yani.
Evet, kalemimiz var mı?
Yani ikisinden birini bize söylersiniz.
Telefonunuzu alabilir miyiz? Bir saat sonra.
Şu uygun diye. Tabii tabii hocam.